Merhaba arkadaşlar, harika bir videoyla yine karşınızdayız. Bugünkü videoda yeni harika bilmeceler soracağız size. İlk bilmeceyle hemen başlıyorum. Gelişi aslan gibi, duruşu kaplan gibi, yayılır hasır gibi, sürünür esir gibi. Sizce ne olabilir?
Aslan cevap ver. O kadar ismin geçti.
Aslan.
Cevap verin. Miau, miau, miau.
Miyav, miyav. Yani cevabı söyle.
Kedi.
Aferin, harikasın aslan. Doğru cevabı bildin. Hemen hemen ikinci soruya geçiyoruz. Karşıdan baktım bir yok, yanına vardım pek çok. Sizce ne olabilir? Ne olabilir sence?
Saçlarımı kaşımayacağım ben. Kaşıyayım biraz saçımı.
Kaşı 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 kaşı.
Evet. Karınca.
Harikasın Aya. Yine doğru cevabı bildin. Hemen
Alkış bana. Alkışlasana lan.
alkışlama. Ya çok alkışlamasın o ya. Neyse tamam. Evet, diğer soruya hemen geçiyoruz. Karşıdan gördüğüm bir taş. Yanına vardım dört ayak bir baş. Sizce ne olabilir?
Bu birazcık tekerlemeye benziyor.
Evet, hem tekerleme hem de zor bir soru.
Niloya bu senin arkadaşına da çok benziyor.
Niloya ne olabilir sence?
Senin arkadaşın o bence.
Yani harika bildin.
Toskaba.
Tospiş. Doğru cevap tospiş. Evet, hemen diğer soruya geçiyorum. Bu soru birazcık zor. Bakalım kim bilecek? Yer altında yuvası var. Fırça gibi dikeni var. Sizce ne olabilir?
Ben biliyorum, ben biliyorum. Fil gene cevap verecek.
Evet, söyle. Söyle, çabuk söyle.
Karınca, karınca.
Evet, harikasın diyecektim ama maalesef değil.
Gel buraya yavrum, gel buraya, gel buraya.
Ya vurma ona.
Ben biliyorum cevabı, sen niye atlıyorsun ona? Ben diyecektim onu.
Söyle bakalım. Söyle.
Kirpi batıp duruyor. Al bir tane daha vurayım.
Aferin, aferin sana. Aferin, doğru cevap kirpi. Harikasınız arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bilmece videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.